Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli arkadaşlar, inşallah altıncı derste tekrardan karşınızdayız. beşinci dersin devamı niteliğindedir arkadaşlar altıncı ders. Yine e, okumalar yapacağız, birleşmeleri göstereceğiz. İnşallah derslerimizi düzenli takip ederseniz başarıya ulaşmanız tesadüf olmayacaktır. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi E, M, Ra. Bakın elif harfimizin adı. Bu mim, bu ra. Ancak harekeleri üstün olduğu için E, M, Ra. Emera. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. T, Ra, K. Biliyorsunuz bu şekli ben hep size gösteriyordum. Şu T iki noktadan anlıyoruz. T, Ra, K. Terake. Z, H, B. Zehebe. Bakın bu şekilde. Z neydi? Birleşmeyen harfti mesela. Z, H, B. Zehebe. M, N, A, Mena'a. Yani sistemi arkadaşlar siz kafanızda oturtmanız lazım. Yoksa bizim okumalarımız veya kuru okuyup geçmeyin. Düzenli takip ve çözümlemeye çalışın. Mesela birleşmeyen harfler neydi? altı taneydi. Bunları mesela iyice el, zel, ra, e, şu sileyim, Z olacak burası çünkü. Ra'nın noktalı hali arkadaşlar. Şöyle dikkat ediyoruz. Mesela devam edelim arkadaşlar. H, T, M. Hateme. Biz neydi? Biz bunu nasıl çıkartıyorduk arkadaşlar bu harflerde? Şu kuyruk kısmını çizin. Bakın H. Ortada zaten T var. H, T, M. Hateme. Şurası H, T, M. Hateme. A, B, S. Aynı şekilde arkadaşlar. Çizin şurayı. Bakın bu bunun zaten şu kısmı. A, B, B neydi? Şöyle geldiği zaman altta nokta olanıydı. A, B, S. Şimdi S, B, R. Aynı bakın arkadaşlar, şunları görmezseniz zaten çıkacak ortaya. Bakın şöyle yaparsanız bu çıkıyor zaten. Sa, B, Ra. Sabera. Sistemi bu şekilde ben e, oturtmaya gayret ediyorum. Siz de bu şekilde oturtmaya gayret edin. Zaleme. Bakın za hep aynı yazılır dedik. Bunun lam olduğunu nereden anlıyordum? Birleşmiş bakın sonraki harf. Ha, o zaman bu lam harfi. Zaleme. Lem harfi arkadaşlar. Zaleme. B, A, S. Bakın bu peltek S. S değil. S. B, A, S. B, A, S. Ra, F, A. Bakın Ra birleşmemiş. Bakın. Ra. Ra, F, A, Rafa'a. Z, K, Ra. Bakın. Z. Bakın burada.
Zekera, zekera. Dehale, dehale. Keteme, keteme. Sehera, sehera. Evet arkadaşlar, tekrar okuyacağım yavaş yavaş ve siz de dersi dinlerken benimle beraber okuyorsunuz inşallah. Evet, başa alalım. E, M, R, Emera. T, R, K, Terake. Z, H, B, Zehebe. M, N, A, Mena'a. H, T, M, Hateme. A, B, S, Abese. Sabera, Sabera. Zaleme, Zaleme. Be'ase, Ba'ase. Rafa'a, Rafa'a. Zekera, Zekera. Dehale, Dehale. Keteme, Keteme. Sehera, Sehera. Evet arkadaşlar, dersimiz bu şekildeydi. Rabbim inşallah hepimize ve hepinize zihin açıklığı versin. İnşallah Allah'ın izniyle biz inandığımız zaman başaramayacağımız hiçbir şey yok. Bunu sakın unutmayın. Derslerinizi düzenli takip edin. Anlamadığınız zaman dönüp diğer hangi konuyu anlamadıysanız o dersi özellikle izleyin arkadaşlar. Rabbim hepimize inşallah kolaylık versin. Bir dahaki derste görüşmek üzere.